Merhaba sevgili tarih severler. Bugün sizi eski Mısır'ın gizemli dünyasına davet ediyorum. Piramitlerin gölgesinde sıradan insanların hayatlarına yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Güneş doğarken Nil Nehri'nin kıyısındaki köyler yavaş yavaş uyanırdı. Çiftçiler Ra'nın kutsal ışıklarıyla tarlalarına yönelir, Nil'in bereketli sularıyla ekinlerini sularlardı. Unutmayın, eski Mısır'da tarım her şeyin temeliydi. Evlerde ise kadınlar sabahın ilk ışıklarıyla fırınlarını yakar, aileleri için lezzetli ekmekler pişirirlerdi. Ekmek Mısırlılar için sadece bir besin değil, aynı zamanda bereketin de simgesiydi. Çocuklar mı? Onlar günlerini oyunlarla geçirirlerdi. Kil oyuncaklar, minik hayvanlar onların en yakın arkadaşlarıydı. Eğitim ise daha çok varlıklı ailelerin çocuklarına verilirdi. Okuma yazma bilmek saygın mesleklerin kapısını açardı. Sıra geldi ticarete. Pazar yerleri eski Mısır'ın kalbiydi adeta. Rengarenk kumaşlar, mis kokulu baharatlar, göz alıcı mücevherler. Neler yoktu ki? Ticaret toplumun can damarı olmasının yanı sıra Mısır'ın dünya ile bağlarını da güçlendiriyordu. Eski Mısırlılar görünüşlerine de çok önem verirlerdi. Makyaj malzemeleri, güzel kokulu yağlar ve parfümler her evde bulunurdu. Hem kadınlar hem de erkekler gözlerini güneşten korumak ve güzelleştirmek için sürme kullanırdı. Güzel kokmak ise sosyal statünün önemli bir göstergesiydi. Din, hayatın her anında vardı. Köylerde tapınaklar yükselir, insanlar tanrılarına yakarmak için bu kutsal mekanları ziyaret ederdi. Ölümden sonraki hayata inanç çok önemliydi. Bu yüzden mumyalama yaygın bir uygulamaydı. Ve tabii ki eğlence, müzik ve dans eski Mısır'da hayatın neşesiydi. Lirler, flütler ve davullar coşkunun ritmini tutardı. Festivaller, kutlamalar bu ezgilerle renklenirdi. Gördüğünüz gibi eski Mısır'da günlük yaşam, tarih kitaplarında okuduklarımızdan çok daha canlı ve zengindi. Bu medeniyetin gizemlerini keşfetmeye devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.